S A S A S A S A.
Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli Kutluca köylüleri, değerli Kutluca köylüleri, on dördüncüsünü yaptığımız on dördüncüsünü yaptığımız e, Kırgesi şenliğimize hoş geldiniz diyorum. Hayırlı günler diliyorum, hayırlı eğlenceler diliyorum. Kazasız belasız inşallah burada iyi eğlenceler yaparak mutlu günü diliyorum ee, inşallah. Ee, Kazım Karaçoban, Kazım Karaçoban kardeşimi buraya davet ediyorum. Değerli genç kardeşlerim de şöyle sahnenin önünü bir açarsalar biraz sonra yöremizin sanatçını, sanatçısını Kazım kardeşimiz anons etmek üzere Kazım Karaçoban'ı buraya davet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Başkan hepinize hoş geldiniz dedi. Ben de kendi şahsım adına tekrar dernek adına hepinize hoş geldiniz diyoruz. Aynen başkanın temennilerine katılıyoruz. Kazasız belasız, mutlu, huzurlu bir piknik diliyoruz. Ve programımızın ilk açılışı olarak yöremizin güçlü seslerinden hemşehrimiz Sayın Yusuf Fenerci'yi sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Çok saygıdeğer Kutluca, Kutlucalı hemşehrilerim ve saygıdeğer hanım ablalarım. Tabii bu ikinci kez pikniğinize katılıyorum. Dur ayarlayacağız onları, bir açılış yapalım. Dedik ya dernekçilikte, dernekçilikte birlik beraberlik olmazsa hiçbir şey olmaz. Tabii yönetimi seçersiniz sekiz on kişi, işte seçildi, bu yönetim devam edecek. Sadece bu yönetimin devamıyla değil, bu kavağı dikersiniz, suyunu vermezseniz kavak kurur, öyle mi başkan? Çeliği diktin, kavağın boyu güzel, başkanın boyu güzel. Ama suyunu dibine vermezseniz o kavak tutmaz. Tabii sizler de Kutlucalı Köyü olarak bu yönetime, yönetici arkadaşlara destek verirseniz onlar da böyle yeşerecek, dallar açılacak. Onlar kavak olacak, dal, dalları da sizler olacaksınız. Sevgili yönetim, bir alkışlayalım şöyle.
Sevgili sözler. Tabii daha vaktimiz erken. Sevgili Talat Yavuz şöyle sizlere güzel türküler sarf etsin. Sevgili bağlamacım da bizim yabancı değildir. Zaten ben yabancı kişilerle çalışmıyorum. Su şehrinden bizim hemşerimiz sevgili Kemençe Üstadı da Alurcalı. Asmadal da zaten oğlumdur. Ailecek böyle beraberiz. Aynı biz ailemiz nasılsa grubumuz öyle. Köye götürdüğümüz zaman da evimizde yatarlar misafirimiz gibi. Bir devam edelim bakalım sevgili Talat. Kutluca Köyü adına.
O demin ki bir saniye kaybolan çocuk burada mı? Bulundu bulundu. Bulundu mu abi Erzurum'dan?
Tabi toplum buradayken onu bir kez daha sarf edeyim. Güzel bir gece dedim. Kutluca Köyü olarak tabi bir dernek artık inşaat olabilir, hazır olabilir. Tabi bu da yine sizin desteklerinizle, katkılarınız olacak. İnşallah onu da güzel bir gece olursa şöyle saat e, onuncu aya doğru, on birinci aya doğru güzel bir gece, öyle değil mi Zeynel abi? Gece olacak değil mi?
Canavar gibi oldu, canavar gibi.
Bak başkan ne diyor? Kutlucalı isterse diyor gece olacak. Sahip çıkar, çıkacaklar. Şimdi dernek olmayan bir iki köyümüz kaldı. İnşallah onlara da ben bazı fikirleri veriyorum. İnşallah ya bu dediğim gibi kaba inşaat olabilir bu gecenin birikimiyle. Bir kaba inşaat olabilir işte bu sene Sivas'ı, seneye penceresi, bir bakmışın dernek olmuş. Tabii o binayı da yine sizler yapacaksınız sevgili yönetim değil. Yönetim ancak gelir çabalarını sarf eder, gecesini düzenler. Maddi manevi zaten destek oluyorlar. Mutlak ve mutlak onuncu on birinci aya doğru bir gece diyorum Kutluca adına ve bir kaba inşaat.